Harika, harika, çok güzel. Aferin Münir. Yarın saat 2'de Cumhuriyet Savcılığında. Tamam, tamam, güzel. Oldu, vereyim haberi. Ha, tamam, tamam, görüşürüz.
Baba!
Ne haber?
İyi. Çıkardılar Erdoğan'ı yoğun bakımdan.
<laughs> İsabet.
Bu taraftan. Hayırdır, yüzün gülüyor senin?
Uyuyan prensi uyandırabiliriz artık. Güzel haberlerim var.
Hadi ya.
Evet. Sonunda istediğimiz oluyor galiba.
Fatmagül'le konuşmuş mu?
Evet.
Ne demiş?
Hiçbir şey. Ama Kerim bunun üstüne atlamış tabii.
Kabul etmeyecekler.
Ah, kızın sesi hiç çıkmamış. Bence yemi kaptı. Davadan vazgeçecek, biz de abisini suçlamaktan vazgeçeceğiz.
Böyle bir şey olursa var ya, böyle bir şey olursa
Kurtuluruz lan.
yeniden doğarız oğlum. Ya size yemin ediyorum trafik suçu bile işlemem bundan sonra.
Hadi bakalım.
Bünyesi kuvvetli, hızla toparlanıyor.
Çok iyi.
Bir komplikasyon olmadığı takdirde birkaç gün içerisinde taburcu edebiliriz.
Peki, çok teşekkürler.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba.
Çok şükür normal odaya aldılar.
Ben de çıkmadan bir doktoruyla konuşmak istedim. İyi olduğuna sevindim.
Çok şükür. İçeri girecektiniz herhalde. Buyurun.
Heyecan bana yasak söylemedi mi doktor?
Ameliyatın espri anlayışına bir faydası olmamış.
Beni merak mı etti?
Hı hı.
Teşekkür ederim. Bütün bunları boşuna yaşamamışız yani. O küreyi boşuna yememişiz kafaya iyi.
Boşuna olmadığı kesin de neden olduğu benim için hala merak konusu. Neden çıktın o kızın karşısına?
Senin için, sana kendimi anlatabilmek için çıktım. Söylemiştim sana. Kendi ağzından itiraf ettireceğim onu diye. Gelip kendi ağzıyla söylesin istedim, o yüzden gittim.
Polise tesadüfen karşılaştık demişsin.
Ya ne deseydim Nil? Ha? Zaten herkes ona inanıyor. Herkes şartlandırmış kendini buna. Buna sen de dahil. Ne deseydim? Sevdiğim kıza kendimi anlatabilmek için çıktım karşısına mı deseydim?
Bu lekeyi temizlemek için buna mecburdum. Çünkü beni mecbur bıraktın.
Tamam, yorma kendini.
Yine bir iftira atmasın diye durdurmak için dahi elimi sürmedim biliyor musun? Konuşmak istedim sadece. Ama o yine car car bağırmaya başladı. Yine anlatamadım derdimi. Sonra, sonra nereden çıktıysa abisi çıktı geldi bağıra çağıra. Kafama vurdu kürekle defalarca. Yere düştüm. Yerde de vurmaya devam ettiğini hatırlıyorum.
Tutuklamışlar adamı.
Serbest mi bırakacaklardı? Öldürüyordu az daha beni. E yazık işte ona da. Garibanın tekidir aslında. Kardeşinin kurbanı oldu.
Gazetede gördüm fotoğrafını. Çok saf birine benziyor.
Saf ne kelime, safın önde gideni. E zaten öyle olmasa bütün gerçeği bildiği halde neden kardeşi için katil olmayı göze alsın ki? E o da işte nereye çekiştirirlerse oraya gidiyor. Fatmagül bir yandan, Fatmagül'ün kocası bir yandan.
Peki niye bile bile onun cezalandırılmasına göz yumuyorsun sen de?
Başımıza ne geldiyse onlara acıdığımız için geldi Nil. İtibarımı kaybettim. Bak şu halime bak. Az daha hayatımı da kaybediyordum. Bundan sonra kimseye acımıyorum. Çeksinler cezalarını.
Neyse. Benim şimdi çıkmam lazım.
Kıl kuyrukla buluşmaya mı?
İyi akşamlar.
Ziyaretiniz ona çok moral verdi. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.